Milletçe Şirinler Köyü'nde yaşıyoruz elhamdülillah. Bu arkadaşımıza göre bizler nankörlük ediyoruz. Milletçe toplanmışız, kafamızdan sorun uyduruyoruz. Hiç sorunumuz olmamasına rağmen sırf üşendiğimizden evimize ekmek götürmek istemiyoruz. Her şey güllük gülistanlık olmasına rağmen biz tembeliz ya, milletçe iş beğenmiyoruz. Aslında herkes çok mutlu ama sırf onu gıcık ve uyuz etmek için milletçe mutsuzmuş gibi yapıyoruz. İşte Sayın Erdoğan'ın fantastik dünyasında her şey bu sistemle işliyor. Yani bırakın sorunlarımızı çözmeyi, daha sorunlarımızın varlığını bile kabul etmiş değiller. Bu kafayla attıkları her adım da maalesef milletimizin ve memleketimizin zararına sonuçlanıyor. Nitekim bunun son örneğini Cumhuriyet tarihinin en büyük vurgunlarından biri olan Türk Telekom'da gördük. doksanlı yılların ortasında yirmi beş otuz milyar dolar arasında değer biçilen Türk Telekom'un yüzde elli beşini ailece muhabbet kurdukları, onlarla da tatil yapmışlar mıydı ben hatırlamıyorum. Ha, en son bildiğim kardeşim Esat'la bir tatil yapılmıştı. Sonra katil Esed olduydu da. Demek ki bunlar hala dostu devam ettiriyor. Kuru, <laughs> ailecek ahbaplık kurdukları Lübnanlı Hariri'ye özelleştirme yapıyoruz. Yabancı sermaye giriyor tezahüratları eşliğinde altı buçuk milyar dolara Telekom'u sattılar. yirmi beş otuz milyar dolar nere? altı buçuk milyar dolar nere? Hadi bunu da anladık. Hariri gözlerinin önünde Türk bankalarından kredi kullandı. Yani bu altı buçuk milyar doların finansı için hepimizin vergilerinden oluşan kredileri aldı. Gıklarını çıkarmadılar, çıkaramadılar. Sözleşme gereği söz verdiği hiçbir yatırımı Hariri yapmadı. Dönüp tek bir laf etmediler, edemediler. Türk Telekom'un karını adamlar ceplerine indirip götürdüler. Sen ne yapıyorsun demediler, diyemediler. Cumhuriyet tarihinin en büyük soygununa bilerek ve isteyerek göz yumdular.
En sonunda Hariri cebine indirdiği kar dışında her şeyi bırakıp gidince de hisseler kredi aldığı bankalara devroldu. Bu bankalarda Türk bankaları. Peki soygun burada bitti mi? Hayır, bitmedi. Sözleşme iki bin yirmi altıda sona ereceği için hisseler iki bin yirmi altı yılında zaten ücretsiz olarak devlete geçecekti. Onlar ne yaptı? iki bin yirmi altıyı beklemediler. Varlık fonuna bir milyar altı yüz elli milyon dolara tabiri caizse çaktılar. Yani milletin kesesinden yirmi dört buçuk milyar lirayı daha zarar hanesine yazdılar. Pandemide vatandaşına ancak on milyar liralık nakit desteği verebilen Bay Kriz, eski dostu Monsieur Hariri için yirmi dört buçuk milyar lirayı bir çarpıda şimdi harcadı. Dile kolay, tam yirmi dört buçuk milyar lira. Hani kaynak kaynak diye geziyorlar ya, bu parayla bir yıl boyunca ilk öğretimdeki çocuklarımıza bedava kahvaltı ve öğle yemeği verebilirdik. Bütün çocuklarımıza okul öncesi eğitim sağlayabilirdik. Çiftçilerimize verilen desteği iki katına çıkarabilirdik. Şimdi Nisan ayında atılması gereken gübrenin tamamını bedava çiftçiye verir, bir de bir sürü para artardı. Tüm öğrencilerimize bir yıl boyunca bedava internet verebilirdik. Derin yoksullukla mücadele eden dört milyon kadına bir yıl boyunca ayda beş yüz lira gelir desteği sağlayabilirdik. Bir yıl boyunca ayda beş yüz lira. Şu vicdansızlığa bakar mısınız? Yazıklar olsun hepsine. Meclis grubumuz bu konuyla ilgili önergemizi verdi. İnsanlarımızın derin yoksullukla mücadele ettiği, vatandaşımızın enflasyon canavarına göz göre göre ezdirildiği, annelerin bebek bezi yerine naylon poşet kullanmak zorunda bırakıldığı böyle zor bir dönemde milletimizin gözünün içine baka baka yapılan bu rezilliğin peşini bırakmayacağız. Şimdi beş maaş alan danışmanlar, on bir maaş alan müdürler, on maaş alan yan gelip yatan yandaşları konuşurken tam yirmi dört milyar lirayı bu milletin kesesine, bu fakir milletin kesesine çakanların peşini bırakmayacağız.